Özel Güvenlik Bilgi kanalından herkese merhabalar. Bugün özel güvenlik sınavına hazırlık sürecinde nasıl bir yol izlemeniz gerekir? Başarıya ulaşmak için nelere dikkat etmeniz gerekir? Bunları konu almaya çalışacağım. Hocam ilk de sınavı geçmek istiyorum ya da 3 kere girdim. Bu son hakkım, dördüncüsünde bu sınavı başarmak istiyorum diyen yüzlerce ve hatta binlerce özel güvenlik görevlisi adayı öğrencim oldu. Onları başarıya ulaştırdım. Eğer sizler de başarıya ulaşmak istiyorsanız lütfen bu videonun tamamını izleyip arkadaşlarınızla paylaşmayı, beğenmeyi, kaydetmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ve biz her zaman yaptığımız gibi çayımızı kahvemizi alıp gelelim. Yine güzel bilgilendirici bir videoyla baş başa kalalım. Hadi bakalım. Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi verimli bir şekilde, etkili bir şekilde sınava nasıl çalışacaksınız? Yani özetle nasıl ders çalışacaksınız? Bunların şöyle ufak tefek tekniklerinden bahsedelim. Madde madde gidelim. Öncelik sırasına göre ya da mesela derste ne yapmanız lazım? Dersten sonra ne yapmanız lazım? İşte kursu gördünüz, kurs bitti, her şey tamamlandı. Bu aşamada neler yapmanız lazım? Bunları böyle ufak ufak grup grup ele almaya, bunlardan bir şeyler bahsetmeye çalışayım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar benim en önemli gördüğüm nokta şudur ki ders derste öğrenilir. Hani gerçekten bu çok önemli bir konudur. Ders derste öğrenilir. Neden? Eğer siz dersleri çok iyi bir şekilde dinlerseniz, bunu anlarsanız zaten bunu öğrenmiş oluyorsunuz. Ve madde madde sıralayacak olursak: 1. Dersi derste öğren. 2. Anlamadığın yerde soru sor. 3. Not al. Şimdi bu üçü ders esnasında yapacağımız olaylardan birkaçı. Bunları saydık. Şimdi örnek verelim. Hocamız dersini anlatıyor kitaptan. Mesela şöyle bakalım. Mesela ilk yardım dersinde açtım. Çok basit örnekler veriyorum ki akılda kalıcı olsun. Bize hemen burada bir not yazmış. Demiş ki ilk yardımda vücut ısısı koltuk altından ölçülmelidir. Normal vücut ısısı 36,5 derecedir diye. Mesela bu bir bilgi. Hemen bunu aldın, not tut. Hemen not defterini çıkart. Bunun notunu çıkar.
Anlamadıysan tekrar sor. Çünkü geniş bir konu anlatımı olabiliyor. Geniş geniş zamanlar ayrılabiliyor. Bu yüzden de dediğim gibi bazen ders çok uzun olabilir. Hoca hızlı anlatmış olabilir. Size yazı yazdırmış, not tutturmuş, bunu mutlaka not alın vesaire derken siz not tutarken gene bir şey anlatmış ve bunu kaçırmış olabilirsiniz. Bunları atlamadan hemen hocanıza çekinmeden, utanmadan soru sorun. Başarısız olmaktansa bir kez daha anlatmasını istemek daha daha iyidir diye düşünüyorum. Ve diğer konulara girelim. Dersimiz bitti. Biz evimize gittik. Ne yapacağız? Bakın, o gün çalıştığınız konuyla ilgili mutlaka bir tekrar yapın. Özetini çıkartın ve zamanınızı iyi kullanın. Bakın, bunları da 3 madde olarak ders sonrası başlığında alabiliriz. Bu söylediğimiz şeyleri yaptıktan sonrasında işte özetini çıkarttın, tekrar ettin ve zamanını iyi kullanmak adına bir hamleler yaptın. Şimdi burada zamanını iyi kullan dememin sebebi şu. Sınavda belli bir süre vardır ve siz bu süreye göre soruları çözmek durumunda kalıyorsunuz. Tabii ki de bir kısıt olması hoş değil. Bir şekilde öğrencileri böyle bir yarışa sokar gibi başarı derecesini ölçmek tabii ki de hoş değil. Sınav sistemini tartışmayacağım şu anda. Bu tartışılabilir bir konu. Ancak dediğim gibi sınavda başarılı olabilmek için madem ki böyle bir sistem var, bu sistemde biz başarılı olabilmek için neler yapmamız gerekiyor? Bunları yine böyle tekrar anlatmaya devam edeceğim. Tabii ki de anlattığım yere kadar şöyle kısa bir tekrar yapalım. Şimdi ne dedik? Dersi derste öğreneceğiz. Anlamadığımız soruları soracağız. Not alacağız. Ders bittikten sonrasında eve geldik, dışarıya gittik, kafeye gittik, arkadaşlarımızla oturduk. Diyelim ki bir kütüphaneye gittik. Tekrar yapacağız. Konunun özetini çıkartacağız ve burada bir zaman yönetimi yapacağız. Neden zaman yönetimi yapacağız? Örnek veriyorum. İlk yardımdan 10 tane soru geleceğini biliyoruz. Diyoruz ki ya 10 tane soru varsa ben bu ilk yardımdaki sorular hep genelde bilgi soruları. Bunları iyi ezberlemeliyim ki ben bu 10 tane soruyu 10 dakikada bitireyim ya da 5 dakikada bitireyim. Buna benzer bir zamanımızı iyi kullanmaya yönelik hareket yapacağız. Bundan sonrasında da bir de şöyle bir hepsini içerisine alan ve hepsini kapsayan birkaç daha noktaya değinmek istiyorum. Arkadaşlar mutlaka çalışma ortamınızı düzenleyin. Çalışma ortamınızda sizin dikkatinizi dağıtacak şeyler olmamasına özen gösterin. Çünkü ben mesela ben kendimden biliyorum. Ben biraz öyle bir insanımdır. Eminim ki aranızda da o şekilde insanlar çıkacaktır. Ben burada ders çalışırken ya şurada bir not varmış, acaba bu neymiş diye biraz böyle gözüm kayabilir. Ya da işte kitabın burasında çalışıyorum.
Tam şurada, şu kitapta bir not vardı ya, ona da bir bakayım diye bazen benim dikkatim kayabiliyor. Bu yüzden mesela çalışma ortamını düzenleyin diyorum. Hani çok fazla böyle dikkatinizi dağıtacak. En azından insan kendini bilir. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Hani sizin dikkatinizi ne dağıtır? Bunları o ortamdan uzak tutmaya çalışın ve çalışacağınızı planlamasını yapın. Nasıl çalışacağım ben? Nerelere bakacağım? Nasıl bir yol izleyeceğim? Örnek veriyorum, ben size örnek bir çalışma planı şimdi söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar, biz dersimizi öğrendik, anlamadığımızı sorduk, not aldık, tekrar yaptık, özet çıkarttık. Gayet güzel buraya kadar. Ve daha sonrasında benim en önemli gördüğüm kısım, anlayana kadar soru çöz. Geçmiş yıllarda çıkmış soruları, senin sınava girmeden önceki dönemlerde çıkmış soruları anlayana kadar çöz. Gerekirse 100 tane, gerekirse 500 tane soruyu çöz. Bu şekilde eminim ki konuyu çok iyi anlayacaksınız. Yaptığınız yanlışlar varsa geri dönüp çözdüğünüzde bu konuyu daha iyi idrak edeceksiniz, daha iyi kavrayacaksınız ve bu yaptıklarınızın arkasından başarı mutlaka gelecektir. Benim değerlendirmem bu şekilde. Bugüne kadar yüzlerce, binlerce öğrenciye hep ben bu yöntemleri anlattım. Hep bu yöntemleri uygulamalarını sağladım ve gerçekten de belki bilmediğim de binlerce insan var. Hepsi başarıya ulaştı. Gerçekten sınav sonuçları açıklandığı zaman mesaj kutumda bu şekilde mesajları görmek, hocam sizin sayenizde geçtim, sizin söylediğiniz yöntemle geçtim, videolarınızı izledim, başardım mesajlarını görmek gerçekten bana gurur veriyor. Benim için zaten bu yeterli. Bunun için uğraşıyorum, bunun için çabalıyorum ve bu videoyu izleyen arkadaşlara da umarım bu bahsettiğim yöntemler faydalı olur. Umarım sizlerden de güzel haberler alırım. Bu videonun altına güzel güzel yorumlarınızı, hocam girdim, bahsettiğiniz teknikleri uyguladım, sınavda başarılı oldum şeklinde umarım yorumlarınızı görürüm. Bu beni mutlu eder. Sizin başarılı olmanız beni mutlu eder. Buraya kadar izleyen, dinleyen bütün arkadaşlara da çok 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 teşekkürlerimi sunuyorum. Ve tekrar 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 altını çizerek söylüyorum. Anlayana kadar soru çöz. Hepinize sınavınızda başarılar dilerim.